Batu kardeşim hiç söylemiyorsun. Abi yeni sezonda biz öğretici video çektik ama hiç ormancı kışkırtma çekmedik diye. <laughs> Selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni sezonda Jungle Kışkırtma serisinin bir başka videosundayız. Şöyle W dümenden kayıtlayarak çekiyorum. Bu box muhabbetleri beni tilt ediyor. Yani Shaco'nun box olayını bitirdiler. Direkt böyle 5 saniye bir çay içeyim, şunu yapayım, bunu yapayım deseniz o bir tane box'ı birazcık kaçırıyorsunuz. Ama sıkıntı mı? Değil. Shaco'nun da az önce söylediği gibi çok eğlenceli olacak abi. Videonun başında like'larınızı atarsanız çok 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 sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun dedim. Geçtim. Şimdi serisinden burada arkadaşlar 3 kampı alacağız. 3 kampı şöyle alalım. Hatta direkt Gromp'a da girebilirim buradan, biliyor musunuz? Burada dikkatli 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 oynamamız lazım. Bakın burada kendi tavsiyemi söylüyorum. Smite'ınızı saklayın. Smite'ı saklayıp kurt kampında smite'ı atarsanız arkadaşlar çok worth oluyor. Çünkü adam oraya geldiğinde smite'ı olmuyor genelde. Ve zaten 3 kampı çok hızlı alacağı için kurtlara smite'ınızı saklamış oluyorsunuz bu sayede. Bunu böyle W koymadan alacaksınız, tamam mı? Ben size bütün taktikleri gösteriyorum. Bunu böyle W koymadan alacaksın abi. Geleceksin sonra dümenden şöyle. Selamun aleyküm diye şurada Q'ya basacaksın. Şöyle bir bakacağım buraya. Adam gelmedi mesela. Tamam mı? Adam gelmiş olsaydı adamı kesebilirdik. Ama adam da muhtemelen bizim ormana girdi. Hemen şöyle şunu aldım. Oğlum. Enteresan bir tercihti. Tamam. Bir tane E'sini attım. Adam orada bir bana baksaydı hoşuma giderdi. Ama bakmadı. Buradan üstüme oynayacak bence ya. Neredesin oğlum? Şşş. La burada değilsin değil mi? Buraya bir tane W koydum. O kampa girmek istemiyorum arkadaşlar. Orada şu an görüşüm var. O görüş kalsın orada. Adamı kışkırtacaktık da. Adam enteresan şeyler yapıyor şu an. Ne yapıyor ben de anlamadım. Şuraya bir tane totem koyalım. Hemen buraya girdim. Aha! Abi! O neydi? Geldim ona, geldim. Geldim. Gir gir. Tamam. Nice. Okey. Okey. Kestik arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Adam kime niye sövüyorsunuz oğlum? Daha oyun yeni başladı la. Bir sakin olun la. Adam direkt benim Blue'ya gitmiş arkadaşlar. Oradan 2 kill mi aldı? Bir tane kill aldı. Canı sağ olsun. Şimdi arkadaşlar bu adam güçlendi. Vlad'ı da burada görüyorum. Benim redime gitmek isteyebilir. Burası çetrefilli ya. Burası harbiden çetrefilli. Yani red buff'ı vereceğiz gibi.
Nice. Bayağı iyi bu arada. Well played yazdı. Burası bayağı iyi. Şöyle şuradan hemen bir görüş açalım. Tamam, adam burada değil. Mükemmel bir haber bizim için. Red'i saklayacağım. Önce şuradaki kampı alacağım. Yani 1800 gold'um var. Normalde efendi gibi base atmam lazım arkadaşlar ama şu an niye base atmıyorum onu söyleyeyim. Bot lane'de adamı gördüm. Muhtemelen üst ormanını alacak. Üst kamplarından bir tanesini çalarsam 6 level olacağım için çocuğu kesme ihtimalim çok yüksek. O yüzden şu an bu şekilde oynuyorum dostlar. Ama burada adam beni yakalarsa mucuklar. Ya mucuklayamaz da kaçarız en kötü. Ama bunu alırsam 6 level olacağım için durumu bir toplarız yani. Durum o şekilde. Buna E-Smite koydum. Şu an 6 levelim mesela. Şu anda gelirse çocuğu kesme ihtimalim çok yüksek. Kane'cim sen ne yapıyorsun orada? Kanka ne oluyor şu FPS drop ne ya? Bu FPS drop neydi yani? O FPS drop olmasa çok başka şeyler yaşardık. Geldim. 2-3 tur vuruyorum. Bizim çocuk onu kesti gibi. Nice. Öldü. Çalma be. Kanka az önce de sen aldın ya. Salla, öyle şeyleri çok dert etme. Dur. Şuraya bir W. Dur dur dur. Nice. Nice. Well played dedi. Kardeşim sen bir rahatta kal ya. Sen çalma be falan filan diyorsun da. İtikatsız Hidra'yı dakika kaçta bitiriyoruz oğlum biz? İtikatsız Hidra'mız 2850. Dakika 6'da itikatsız Hidra geldi arkadaşlar. Adamlara geçmiş olsun diyoruz buradan. Şu an çok güçlendik. Kim aman vermiyor? Smolder. 4-0-1. Abi Ekko ne yapıyorsun kanka? Kanka Ekko ne yapıyorsun? Ekko ne yapıyorsun canımın içi? <laughs> Hayatımın en saçma killerinden birisiydi bu arada. Yani en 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 saçma killerinden birisiydi. Koştum ve sadece E attım. Ultim olsaydı dodge'layabilirdim de. İki kere kestik şu an Kane'i. Daha çok keseceğiz de. Kayn normalde kışkırtması zor bir pick'tir yani. Çünkü ormandan sürekli gir çık yapabiliyor. Yani Zed'in ne bileyim artık yardıma ihtiyacı olmaması lazım gibi geliyor bana ya. Niye hala senin yardıma ihtiyacın var ki? Kanka bir daha vur.
Buradan gelecek bence çocuk. Ve biz burada yatacağız arkadaşlar. Ne dediniz o işe? Şuraya bir W koydum. Erikleri yiyorum. Burada mısın? Burada değilsin. Burada olmasını bekliyordum ya. Kurtçukları mı istiyorsun kanka? Gel. Ya vurdum kurtçuklara. Ben kurtçukları yemek istiyorsun sanmıştım ama. Sen kurtçuklara beni başlattın ve saldın mı beni? Bayağıdır savaşçı çizmesi almıyordum arkadaşlar. Normalde çizmeyi bitirmemek daha worth bence bu sezon da. Şimdilik böyle yaptık. Kayn'i görüyorum. Kayn'e direkt gideceğim. Kayn'e daha çok kesmem lazım bu oyun. Kane, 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 Kane. Oo, Vlad. Vlad da olur, Vlad da olur. Vlad da olur abi. Güzel. Güzel, bunu kestik. Şöyle şuraya bir totem attım. Şuradan şöyle bir gitsem. Şuraya bir gelsem. E nerede la bu çocuk? Lan nereye gidiyorsun? Aha. Aldım seni. Seni versinler ellere. <laughs> Nice, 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 nice. Oğlum Smolder kaç kill? La oğlum Smolder ne oldu? Smolder 8-0 lan. Yavaşla, kaç tane alıyorsun? Smolder 8 kill'i var adamın. Arkadaşlar şu an ortaya karışık güzel bir build yapacağım sizlere. Ama ayrıyetten yeni sezondaki Shaco build'imi de paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Şu an full kritik tarzında bir şeyler yapmak istiyorum. Çocuğu 4 kere kestim. Daha böyle adama cümle yazdıramadık ama yazdırırız diye düşünüyorum. Bilerek yazmıyorum. Yazmadan adamı konuşturmak istiyorum. Yani olur da beni keserse konuşsun istiyorum. Ondan sonrasında duruma göre, nabza göre şerbet vereceğiz. Şöyle bir atladık, şöyle bir baktık şuraya. Şuraya bir totem koydum. Smolder 8-0 olup shutdown vermemesi ne kadar normal? Onun bilgisi de bende yok bu arada. Ama hiç normal değil bence. 8-0 adamın shutdown veriyor olması lazım diye düşünüyorum. He. Bir dakika, Kayn'i gördüm orada. Kanka Kayn gitme. Gitme kanka. Gitme. Hayır. Ya hayır. Bu çok kötü oldu. Bu aşırı kötü oldu. Geldim şöyle. Hadi. Kesersen kestin. Kesemezsen kesemedin kanka. Geldim. Patlangaç. Çıktık buradan. SA dedik. Tamam, alacağım bunu.
Aldım. Güzel. Güzel güzel güzel. Q'sunu ölmeseydim Blue'yu kesecektim ya. Buna birazcık üzüldüm. Burayı full clearlayabilirdim. Abi kaç kaç. Kaç geliyorum. Şuradan eşyamı almam lazım. Yapma onu. Gel. Gel. Vur. Vur vur, slowluyorum. Hızını al, rünüm var, vur. Vur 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 vur. İyisin. İyisin. Tamam. Şu an 1-5 değil mi bu çocuk? Ha, buradaki kamplarını almıştır muhtemelen. Almadın mı? Tamam, ben bunu alıyorum kanka o zaman. Hasta. Oha. Tamam. Kanka çıkacaksan çık. Tamam kanka, öldün. Neyse öldü. Bir koyacağım ekrana. Kule 600 vurdu, 600. Oyun çok zor gitmiyor mu? Enteresan gidiyor oyun ya. 6 kere kestik. Daha çok keseceğiz ya. Ama işte gölge olmuş ya. Gölge olduğu için duvarlardan çok hızlı kaçabiliyor. Hızlı kaçtığı için de bizim eşyamız çalışmıyor. Daha doğrusu rünümüz. Bu hızını al rünü çalışmıyor dostlar. Adam sürekli mobil olduğu için. Şu cam biçen biterse üstüne direkt bir fani hatıratı yapıştıracağım. Ya da Dominik de yapıştırabiliriz bu oyun. Şu midden bir kill alalım da. Geldim kanka sana. Var mı bir orada bir senaryo? Tamam. Nice. Aldık bunu. Gel buraya. Öldü öldü. Bu iş beklediğim bir şey değildi bu arada. E'ye bir saniye vardı. Bariyer hiç beklediğim bir şey değildi. E'ye de bir saniye vardı. Enti. Normalde Neco yanında patladığı zaman Fear yiyecekti, kesecektik de. E'sini attığı için Fear'dan çok çabuk çıktı arkadaşlar. Ona da yapacak bir şey yok. Acaba yetişebilir miyiz alev ejderine bilmiyorum. Koşacağım. Dümdüz koşacağım oraya. Oğlum nasıl çaldın la? Helal olsun lan sana. Sana helal olsun. Ekko. Bir dakika bir dakika. Benim o Smolder'dan bir intikam almam lazım ya. O Smolder'dan net bir şekilde intikam almam lazım arkadaşlar. Şurada dümenden bekliyorum. Geldim kanka Smolder'a. Geldim.
Yat aşağı kanka. Kule bir tane daha vurma. Yani kanka. Şimdi kulenin burada bize yaptığı şey ayıptı yani. 600-600 vuruyor oğlum bu sezon. Kuleler mi bozuldu? Bir şey mi oldu? O 3 vuruşuna ölüyor muyum ben kulenin yani? Burada birazcık canımı doldurmam lazım. Can çalma Shaco'yu özledim desem size şu an. Şu an gerçekten can çalma Shaco'yu özlediğimi söylesem yalan olmaz yani. Dümenden şöyle kaçıyor RP'si yaptım. Canımı doldurup gölge Kayn'e tekrar gelebilirim. Öldüm mü? Ölmedim. Güzel. Ha, gördü beni. O zaman canımızı dolduracağız, tekrar keseceğiz ya. Ve Smolder'a şu eşya build'i ne ara geldi yine ya. Öküz gibi de canı oluyor arkadaşlar çarın. Bak Kayn'i orada gördüm. Yalandan şuradan gideceğim. Aha. Kayn dur. La dur. Ya kanka yapma şunu ya. Gel. Nice, öldürdüm. Tamam, bir kere daha kestim. Şu an Red Buff'ta bir daha kesebilirim. Şu an Red Buff'ta bir daha kesme işi burası çocuğu. Ya çocuğu orada görüyoruz da kanka sal onu ya. Onu sal, onu sal. Onu hiç istemiyorum bak. Ben burada tekrar o Kayn'i kesmek istiyorum. Şuraya bir tane W koyalım. Kayn'i kaç kere keseriz bu oyun? Bir 15 kere kesmek istiyorum ya en az. Şuradan dümenden bir plate almadık mı ya? Aldım aldım. Gelir mi peki? Çok riskli. Ama risk almazsan olmaz. Basitti. Lan Shaco. He? Lan Shaco. Heh. Arkadaşlar bu çocuğu kesmem lazım benim burada ya. Kanka artık killleri salsam mı? Hani supportsun diye söylüyorum. Yanlış anlamanı hiç istemem. Arkadaşlar birazcık sanki adamı kesiyoruz da adamı benim takımın kestiği zamanlarda plate almaya falan da oynasam, adama gidip direkt one shot atsam ekstra bir sarar gibi hissettim. Size de geldi mi o bilmiyorum da. Şu an adam 3-10 zaten. Dümenden şurası kristalleşmiş. Şu kristalleri bir kıralım. Uf, şu gold'un güzelliğine bak ya. Şu gold'un güzelliğine bak ya. Oğlum ne oldu? Kaç tane plate geldi bana buradan? Bir tane daha gelecek değil mi şu an? Bir tane daha geldi. 80 gold. Vurmaya devam. Yapma. Yapma. Bir dakika. Burada şunu alırsam, ondan sonra base atıp ebedi kılıç alırsam ya da hiçbirini yapmadan Direkt şuradan kaçsam. Şuraya bir totem koysam. Aha aha. Bir dakika hallediyorum arkadaşlar şu an. Şu an hallediyorum. Aha, gördüm gördüm. Gördüm Kayn'i. Kayn'i gördüm, geldim. Kayn sal. Kayn sal bizim çocuğu. Kayn sal kanka bizim çocuğu. Oğlum öldürdüler ki yine Kayn'i. Ya ben Kayn'e gidemiyorum ama arkadaşlar. Kayn'i bir bana bırakmanız lazım. Ebedi kılıca gideceğiz direkt. Aldım kuleyi. Kuleyi aldı çocuk. 2 saniye saldım orayı, çocuk kuleyi aldı. Ağlayacağım, ağlama la. Abi Ignite'ımı geri istiyorum ya.
Paramı geri istiyorum.
Ya Ignite'ı geri istiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi <laughs> ya? Ya yemin ediyorum spagetti kodu ya. Harbiden spagetti kodlaması ya. Çıktım buradan, geldim kanka sana. Ne yapıyor Renekton ya? O Renekton yürek mi yemiş ya? Gel gel. Bir daha sakın. Sakın bir daha beni ormanda karşı ormancıyı rahatsız ederken yakalama. 4-11 şu an. Bir kere daha şuralarda kesmem lazım. Açtım görüşü. Açtım görüşü oğlum. Abi ama yine orada, yine ters taraftasın ya. Yine ters taraftasın ya. Smolder. Gel. Gel. Gel ağla. Hiç basitti bu arada. Öl. Yani çok ben R'ye basım. Ama bizim dur. <laughs> Ebedi kılıcın bitmesi lazım bir an önce. Ama direkt red buff'a gidiyorum. Kayn bekle hayatım. Abi sen manyak bir adamsın ya. Sen harbiden manyak bir adamsın. Dur. Dur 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 dur. Bunu alacağım. Red buff'ta Kayn'e bakacağım. Aha. Ya kanka kaçma ya. Öf. Gerçekten yoruldum. Abi 3 kişi mi geldiniz ormanda beni aramaya? Hadi lan hadi lan, o ne? 17 canı kaldı. Ebedi bitti. Bak bir dahaki de başka olacak. Bekle. Ya Batu eşi maymun oyun sunumu diye izlesek mi ya? Olabilir. Olmaz değil yani. Abi Kayn burada mısın kanka? Buradan bir şöyle uzaktan görünmez olsam. Oğlum adam da çok vuruyor lan. Bu adam niye bu kadar vuruyor? Gördüm seni kanka hiç. Hiç beni kovalama. Ya da kovala bilmiyorum.
<laughs> Nice try dedi. Aha Kayn. Gel. Görüşürüz. Oğlum yapma ya. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam. Şuraya bir totem. Hemen adamın ormanına tekrar. Tekrar adamın ormanına girme işi. Şurayı full clear atsam 0 saniyede tekler miyiz? Bence 0 saniyede tekleyebiliriz o Kayn'i ya. Ekko koptu. Ekko'nun niye sinirleri bozuldu onu anlamadım ama. Dur. 0 saniyede Kayn taşıyormuş bizi. Oo, oraya konuşuyor bir de. Ama bizim takıma konuşmuyor. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Dur. Aha Ekko. Ekko. Ekko, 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 Ekko. Abi Kayn de orada ama. Ben Kayn'i istiyorum daha çok desem size. Arkadaşlar şunları alacağız. Kayn'i bekleyeceğiz. O arkadaki bir iki tanesi kalabilir. Abi kulenin canına bak. Kulenin canına bak. Aha. Aha. Kayn. Aha. Nice. Öldüm. 4 kişi, 4 kişiye de yapamayız yani. Arkadaşlar şu an %100 kritiğim. Yani vurduğum zaman şu an tek atarım ya. Yani bir de çizmeyi satıp yoğum aldığınız senaryo çok daha OP. Kayn'e, gölge Kayn'e yani daha doğrusu ninja tabi aldırmışız. Bu da çok güzel bir başarıdır yani. Ama Smolder'ın bu ilde sıkıntı. Ama kanka yani hani bilmiyorum ya, enteresan. Harbiden enteresan. Bazen bazı şeylere anlam yüklemek çok zor. Geldim. Öldük ki burada. Adamlar hep benden inada ters yere kaçıyorlar arkadaşlar. Yani çok da yapacak bir şey yok yani buraya. O çocuk öldü gibi. O yüzden salıyoruz abi burayı. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Kayn buradan gelir mi? Bilmiyorum. Bunu aldım. Buradan Ekko'ya tekrar bir tur bakabilirim. Ama Kayn gelecek bence. Bu da öldü. Güzel. Nice. Şuradan bir görüş. Abi Kayn nerede? Kayn nerede bilmiyorum. Vlad orada. Vlad'a da bir baksam, sürpriz yapsam. Ekko'ya tek mi attın Shaco? Bunu da kestim. <laughs> Evet. Nice.
Abi bu nasıl bir Neco? İstesem atamam o ultiyi. Kaç senedir Shaco oynuyorum. Yani öyle bir ultiyi istesem atamam. Adam ejder aldı Rıza baba. Adam ejder almayı tercih etti. Biz de burada full build olmayı tercih edelim bence. Direkt Youmu'yu aldık geçtik arkadaşlar. Direkt Youmuu aldık ya hareket hızı için. Abi hepsine tek attım. Yani hepsine tek attım. Ki hepsinin eşyaları çok çok okey yani. Biri 15 level, biri 17 level, biri 17 level. Bilmiyorum, bu sezon bence Shaco çok OP. Arkadaşlar bir tane vurup gösterebilirim. Bu arada ultim olmadığını görmedim ve misclick attım. Burası bana yazar. Ya işte build'in tek sıkıntısı can çalma yok arkadaşlar. Hani ebedi açlık alabilirsiniz evet ama onun dışında da çok bir gideri yok gibi. Bu adam tek atıyor bu arada, ölümün dansına gidiyor muhtemelen. Ölümün dansı alırsa ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Youmu'ya bir tur bastım. Geldim. Aldım bu çocuğu direkt. <laughs> Kane taşıma bir daha. Tamam şöyle bir Kane'e bir korku salacak bir cümle yazdım. O konuşacak biliyorsunuz değil mi? Maçı kazanırsa. Maçı kazanırsa hiç susmayacak hem de arkadaşlar. O yüzden maçı kazanmaması lazım. Geldim. Şurada görüş olmamız çok hoşuma gitti bu arada. Abi 0 saniye. Öldü ki. Of. Of of of. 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 Burada like atmayan hiçbir şey demiyorum. Bakın arkadaşlar kibir olmadan bunu yapıyor. Şu an bilgisayar kafayı yemek üzere. FPS drop'tan dolayı. Artık onun da kusuruna bakmayın. Öldü. Abi o kritiği vursam ölmüştü bu arada. Ama canı sağ olsun diyelim. Bir tane daha vuralım şöyle ağzının içine. <laughs> Güzel bitirdi herhalde bizimkiler ya burada. Şöyle bir tur daha görünmez olsam, biri gelirse vursam diyecektim. Gelmedi. Hadi hasar tablosuna. Uf, Smolder ne sövdü ama. Dostlar hasar tablosu bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.